Merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu görmüş olduğunuz kırmızı pancardan bugün böyle bir puding, bir de krep yapmak istiyorum arkadaşlar. Suyundan görüyorsunuz kaynattım, pancarları doğradım. Suyu da bir güzel böyle kıpkırmızı çıktı arkadaşlar. Şimdi öncelikle puding olarak gerekli malzemeler: bir su bardağı pancar suyu olacak, üç yemek kaşığı nişasta olacak ve üç yemek kaşığı şeker olacak. Siz tabi artırıp azaltabilirsiniz arkadaşlar. Şekerli sevip sevmediğinize göre ayarlayabilirsiniz ölçüleri. iki su bardağı süt olacak, bir paket vanilya olacak muhallebisi içinde, dört yemek kaşığı şeker olacak, üç yemek kaşığı kadar da yine nişasta olacak arkadaşlar. Şimdi öncelikle bu pancar suyu, şeker, nişastayı karıştırarak kaynatmaya başlayalım. Pancar suyumuzu koyduk. Nişastamızı da koyuyoruz. Şekerimizi de katıyoruz. Ve bunu bir güzel ocakta pişiriyoruz. Pancar sosumuz pişti. Böyle kek kalıbımıza önce bunu koyuyoruz. Şimdi muhallebisine geçebiliriz. Sütümüzü alıyoruz muhallebimiz içinde. Vanilyamızı koyuyoruz. Toz şekerimizi ilave ediyoruz. Ve nişastamızı da katıp ocakta karıştırarak pişiriyoruz. Pişen muhallebimizi de üzerine döküyoruz.
Ve soğumasını bekliyoruz arkadaşlar. Pudingimiz soğuyana kadar krebimizi yapmaya başlayabiliriz. Unumuzu koyalım. Böyle artık evde son kalan un vardı. Onu da krep yapmak için değerlendireceğim. Kabartma tozumuzu koyuyorum. Biraz tuz atıyorum. Biraz böyle mavi haşhaştan atıyorum. Ve arkadaşlar bu şekilde pancar suyunu koyarak kıvam alana kadar karıştırmaya devam ediyoruz. Pudingimiz soğudu arkadaşlar. Bunu şimdi böyle bir tabağa bu şekilde ters çevireceğiz. Ve görüyorsunuz muhteşem bir sunum, harika bir sunum oldu arkadaşlar. Şimdi kreplerimize de bir bakalım. Evet arkadaşlar, böyle kreplerimizi de görüyorsunuz şu şekilde mis gibi oldular. Bunun da içerisine patates püresi, peynir, artık zeytin ezmesi, evinizde ne varsa kahvaltıda sürüp yiyebilirsiniz arkadaşlar. Böyle boşta tüketebilirsiniz. Gayet faydalı oldu zaten. Umarım beğenmişsinizdir. Faydalı bir içerik olmuştur. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.